Su Uçtuğu Şelalesi bakın. Şelaleden geliyoruz şöyle bakın. Burada büyük bir kaya var. Bakın arkadaşlar. Büyük bir kaya var. Şimdi biraz daha ilerliyorum. Artık bilmiyorum burayı insanlar niçin böyle büyük şekilde oydu. Ya da kendiliğinden mi vardı? Burada insanlar Yunan savaşından kaçtı. Buralarda saklandı, kazdı. Yağmurda, çamurda gizlenmek için mi yaptı? Tabii biz bu soruları bilmiyoruz ama burası da çözülmesi gereken bir soru. Belki de böyle yarattı Rabbim. Belki de insanlar bu taşın büyüklüğünü gördü. Toprağı aşağı aşağı attı. Burayı böyle kullandı. Buraya araçla gelme imkanı yok arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak 2-3 kilometre yürümemiz lazım. Anca gelebiliyoruz.